Merhaba arkadaşlar. Zamansız zamana niyet olarak yapıyorum. Ee, bakalım şu an yaşadığınız, ilişki yaşadığınız partneriniz sizin arkanızdan bir şey çeviriyor olabilir mi? Bakalım. Şüphelenenler için geçerli. Bu arada bizim e, öyle bir ihtimali yok diyenler varsa, e, şu an yeni tanışma aşamasında olup şüphelenen varsa odaklanabilirler, izleyebilirler. Diğer arkadaşlarımız başka videolarda kendini arayabilir arkadaşlar. Abone olmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hemen başlıyorum. Şöyle göstereyim. Hı hı. Allah Allah. Bismillah, bismillah. Ne oluyor acaba? Hmm. Birçoğunuz yeni ayrılmış ya da şu an e, limonlu bir hayatınız var. Bitirip bitme, bitmeme gibi. Geneli karşı tarafı tarafın yaptığı ihanet de olabilir ya da e, denge problemi var. Daha çok karşı taraf sizden cinsel bir şeyler bekliyor galiba. Burada da büyücü kartı çıktınız. Yani sizin de e, e, bunun farkındasınız. Sadece beklentisinin ne olduğunu ve karşı tarafın başka birileriyle görüştüğünden şüpheleniyor olabilirsiniz. Hmm. Galiba bu kişiyle hmm, bir bitiş olabilir arkadaşlar. Ve karşı taraf şu an e, başka bir arayışlarda olabilir. Belki bunu hissedip e, sinirlenmiş olabilirsiniz. Bu kişiye güzel bir e, dönem yaşamışsınız. Fakat bu dönemi bitiriyorsunuz. Peki nasıl bir döneme geçiyorsunuz? Bakalım. Hmm. Venekası. Hmm. Hmm. Tamam. Siz çok savaşçısınız ve bu kişi üçüncülere, üçüncü kişilere dahil olmak üzere bir yola çıkmış olabilir arkadaşlar. Burada siz geri çekiliyorsunuz. Peki size ne geliyor? Olabilir. Hadi bir de buna bakalım. Çekemedim ay. Ama çok güzel ya. Siz bereketli bir insansınız. Bu kişi yüzünün önünü görememişsiniz.
Bu kişi biraz hayalperest. Size kapatmış ve size bir dünya geliyor. Evet, bir karar veriyorsunuz. Evet, çok güzel bir dünya geliyor. Yeni yeni işlere açılım yapabilirsiniz ya da bir kadından destek alabilirsiniz. Mistik yolla da olabilir. Ee, bazılarınızın e, spiritüel alanlarda yeterliliği var ya da enerjisi olarak çekiliyor olabilirsiniz. Bu şekilde gördüm. Zaten Dolunay'dayız arkadaşlar. Ee, şu an karma, e, karmaşa bir enerjinin içerisindeyiz. Olarak olarak bunu gösteriyor şu anki an, şu anki açılımda. Ee, zamansız zamana niyet aldım. Hangi zamanda izlersen eğer böyle bir karışık durumun varsa sabretmeni öneriyorum. Kendine iyi bak. Hoşça kal.